O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü son çekimim artık drone'un pilleri, gimbal'ın pili gibi, telefonun pili gibi benim de pilim bitti. Gerçekten çok yorulduk bugün. Son çekimimiz, inşallah bunları yetiştiririz. Bazen yarın da yükleyebiliyoruz. Bol bol size çekimler yapmaya devam. Çok güzel bir 438 metrekare arsa içinde bitişik nizam iki tane villa tanıtmaya geldim. Alttan ısıtmalı akıllı ev. Gerçekten evin işçiliği, kalitesi, kullanılan malzemeler her şey dört dörtlük, gördüğünüz gibi rengi de farklı, haki yeşil böyle ve dışarıda krem kullanmışlar. Harika da olmuş. Buyurun bir bahçe turu yapalım hep beraber. Şöyle bir garaj giriş kapımız var. Zaten garajın kullanılan parke taşlarından bile kalite akıyor. Bu evi alın Bodrum'a koyun. İnanın 12-13 milyon derler. Evimizin fiyatı arkadaşlar 6 milyon Türk lirası. 3+1 akıllı villa. Şöyle gördüğünüz gibi yan komşumuzla ortadan zaten sınırımız ayrılmış. İkisi de satılık bu arada. Pazarlık payımız az da olsa var denildi. Hemen dönelim. Bu tarafta da şöyle devam ediyor ama şuradan da bir mimariye bakın derim. Dış cephe kaplaması, ses mantolama ve aralarda granit dizaynlar var. Onların önünde de gördüğünüz led ışıklar var arkadaşlar. Gece aydınlatmaları için kamera sistemlerimiz falan hep çekilmiş. Devam edelim şöyle bahçemize. Evimiz tek katlı. Fazla merdivenli ev istemiyorum diyorsanız burası sizin için ideal. Böyle devam ediyor. Hemen sınırımız şurada yan komşuyla bitiyor. Yan komşu dediğimiz gerçi burası da satılık. İki ev arası diyelim. Böyle bitiyor. Şurada çok güzel geniş büyük bir boşluk var. Merkezi klima sistemi de isterseniz takabilirsiniz. Tek üniteyle bütün evi ısıtabilirsiniz. Isı pompası yerlerimiz hepsi hazır. Hemen şurada güzel bir depolama alanımız var. Binanın arka tarafı da gerçekten çok hoş. Aynı zamanda aşağıda meşhur emekli yatak odası var.
Onu da kim bulduysa ismini. Emekli yatak odası. Evet. Buyurun. Salonumuza giriş. Salonla mutfak arasında çok güzel bir mobilya dekorasyonu var. Gerçekten harika olmuş. Çelik kapımız da zaten birinci sınıf çelik kapı. Yukarıda çok hoş böyle tavan dekorlarımız var. Bundan ben ofisime de yaptırdım. Gerçekten çok güzel duruyor. Hemen kapının arkasında şöyle aynalı güzel bir vestiyer alanımız var. Dört kapılı arkadaşlar. Burada da akıllı sistem bilgisayarla evin bütün panjurlarını, ışıklarını, bahçe ışıklarını hepsini açıp kapatabiliyorsunuz. Şu da çok güzel olmuş. Çiçek çok yakışmış. Evet, yani ev var, evcik var arkadaşlar. Hiçbir şeyden esirgenmemiş. Çok kaliteli malzeme kullanılmış gerçekten. Alüminyum, PVC doğramalar gerçekten tüy gibi. Çok rahat sürgülü. Sesinden de anlıyorsunuz zaten. Açılıp kapanabiliyor. Burada çok güzel böyle bir kitaplık ya da biblo, resimlik raflarımız mevcut. Hemen mutfağa geçelim. Mutfak harika. Aa, ilginç. Salon. Şu karşıda televizyon ünitemiz var. Böyle oturduğumuzda şöyle çapraz bakayım. Benim için çünkü televizyon çok önemli. Netflix'siz yaşayamıyorum, Netflix. Evet, mutfak efsane. Böyle mutfaklara bayılıyorum arkadaşlar. Böyle güzel evler yapıyorlar. Sonra bizi evlerimizden soğutuyorlar ya. Vallahi olmaz yani, haksızlık. Sonra hatun görüyor bunları, diyor ki vay efendim bizde niye böyle yok. Evet. Vallahi bu mutfağı yaptırmak gerçekten servet. Granit tezgahlar, her şey. Buradan aynı zamanda bahçeye çıkış da var. Sürgülü kapımız gene. Bakın burada baharatlık dolaplar. Hepsi birinci sınıf. Gerçekten çok hoş olmuş. Hemen şu emekli odamızı da gösterelim.
Daha İzmir'e gideceğim buradan. Figen hala hastanede. Evet. Burada bir WC'miz var ama çok güzel, merdiven altı falan değil. Gayet rahat, geniş, ferah bir banyomuz. Emekli yatak odamız da gayet güzel. Şurada hatta gömme dolap bile yapmışlar. Gardıropla işiniz yok. Üstte raflar. Pardon. Şurada da gördüğünüz gibi kutsal damacanalar var. Onlar tabii kalkıyor. Burada da raf yerleri askılık olacak. Televizyon ünitemiz karşıya konulmuş. Klima hemen orada hazır. Tavanda gene çok şık böyle led ışıklandırma sistemlerimiz mevcut. Evet. Kapılar falan bakın. Gerçekten kalite. Şu alttaki boru ne derseniz bu işte kalorifer tesisatı alttan ısıtma olduğu için bu evimiz fayanslarının altından sıcacık oluyor. Her yer. Buyurun yukarıya çıkalım. Sadece bir kat çıkacağız. Merdivenler de çok şık. Cam kullan. Hemen sol tarafımızda ikinci yatak odamız. Gene aynı alttakiyle dizaynı herhangi bir fark yok. Sadece buranın ekstra bir balkonumuz var. Şöyle bir dönelim etrafımızda. Gene çok büyük Fransız sürgülü kapılar var burada. Önünde balkon demirimiz. Burada da ufak bir balkonumuz var. Akordeon sineklikler takılı arkadaşlar. Şu tarzda. Zeminler de çok güzel, zevkli döşenmiş. Yalnız şu renge bayıldım. Buranın inşaatı yapılırken bu rengi gördüğümde demiştim acaba. Çünkü alışmışız böyle yandaki gibi. Az önce tanıttığım evde burası. Onlar da aynı bu tarzda bir yer ama daha büyük o. Orası 4+2 idi. Pardon, 4+1'di. Oranın fiyatı da 4.250 idi. Burası 6 milyon ama gerçekten inanılmaz bir işçilik kalite farkı var. Oranın üst katı da var. Orası triplex. Burası dubleks arkadaşlar. Hemen burada bir tane banyomuz var ama ne banyo.
Gerçekten efsane ötesi. Bayıldım. Çok hoş, çok kaliteli bir banyo. Burada da en büyük yatak odamız. Üçüncü yatak odamız. İki tane çift kişilik var. Burası çiftten de daha geniş. Hatta 1,5 diyebiliriz. Evimizin toplam kullanım alanı arkadaşlar 105 metrekare burası. Bir daha gösterelim bu taraftan da. Şuradaki kapı ne derseniz buradan da teras alanınız var. Burada yarım bir teras var. Çıkıyorsunuz. Yan tarafta tamamen izole olmuşsunuz. Berlin duvarı gibi bakın kocaman bir duvar var. Böyle güneşi almayayım. Güzel oldu böyle çekim. Evet. Gene granit kullanılmış ortalarda, sövelerin arasında. Burada da böyle güzel geniş bir balkonunuz var. Böyle kutu gibi rahat, kullanışlı, havuzsuz ama otoparklı, çok güzel bahçeli bir villa arıyorsanız arkadaşlar, buram buram kalite ve malzemede, işçilik, her şey böyle mis gibi buram buram kalite kokuyor. Yani onu demek istiyordum. Diyemedim. Evet. Yeni sahibine hayırlı olsun. Lütfen bu iki villamız da şu an satışta. 6 milyon TL fiyatları. Bu evlerimizle ilgileniyorsanız lütfen benimle kontağa geçin. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle Akbük'ten herkese selamlar, saygılar. Yarın çekimlere devam arkadaşlar. Sizlere ev sahibi yapana kadar durmayacağız. Görüşmek dileğiyle saygılar, selamlar.